Herkese selam, videoya hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Her şey yolundadır. Bugün novaria oynayacağım. Mid koridorundayım. Takımdaki Martis dedi ki kanka alma Nova, Nova alma, alma Nova dedi. Ama ben aldım kardeşim. Çünkü benim Nova'm bir tık kalın kanka. Beni ilk defa izliyorsan kanka bir önceki videolarıma bakabilirsin, izleyebilirsin bu arada.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bu arada hoş geldin.
Tamam. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Biliyorum böyle farklı birini izlemek şey oluyor. Ne denir?
Hepsini ez ve geç.
Yadırgıyorsun, evinde hissetmiyorsun böyle. Çok iyi anlıyorum.
Minyonlar doldu.
Dışarıdan parlak gökteki 9 milyar yıldızın her birini biliyorum.
Ama biraz takıl kanka. Makaradayız, tamam mı? Şak deyip sana küçük bir yardım. Franco, Red'den başladıkları infosunu aldım kanka, merak etme.
Mavi bir sonsuzluk beni yuttu ve benimle bir oldu.
Haritayı kaydırma gördüm gördüm, merak etme, için rahat olsun.
Gel bana. Kaderin yolu yıldızlarda değil, ayaklarımızın altında.
Allah be! Ya ben dedim ki iki kişi çok hızlı kesmişlerdir.
Toplan!
Benim biri farmımı gondiklemiş.
Yıldızlar yolumu aydınlattı ama aynı zamanda ruhumu söndürdü.
Gondiklememiş mi lan yoksa? Ben mi günah aldım?
Yıldız tozunda kaybol.
İlk kan.
Yıldız yağmuru.
Düşman 2'de 2 attı.
Ay ay. Siz böyle düşerseniz benim yapabilecek çok da bir şeyim yok yani.
Eğer ya da yıldızlara bakarsan asla yalnız kalmayız.
Mavisine gittiğini düşünüyorum bu arada. Şuraya bak bakayım kanka.
Saldır!
Yan benim için.
Dodge'ladı. Oo. Oo, ters yöne gittin.
Yıldızın kararıyor.
Şaşırttın beni. Ben fırlayla giriyorum bu arada. Buna neyse.
Takım arkadaşın katledildi.
Benim evim o yan benim için.
Lan!
Düşman katledildi.
Ellerim soğumuş ya.
Gel bana.
Aa.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Tamam. Sorun yok.
Yıldızlar seni korumayacak değil mi?
Sorun yok. Aldık. Bir base atalım ya, atalım. Atalım, şey yapmayalım.
Yıldızlara dua etme. Çünkü onların bir merhameti yok.
Tamam.
Toplan!
Cecilion. Top güllesi geliyor.
Yan benim için.
Şak deyip kafana güzel bir şöyle görüş vereyim.
Düşman katledildi.
Görüşledim kanka sana.
Saldır.
Yıldız yağmuru.
Geri çekil.
Onu alabilir miyim ya? Roger düşsün de. Önemli olan o.
Düşman katledildi.
Gel bana. Yan benim için.
Oy! Fena vurdum. Harbi fena vurdum yani.
Kaderim avcumun içinde.
Burada ama bizim jungle'ın devreye girmesi lazım.
Yıldızların kıvrımlarında değil.
Ay.
Yıldızları hisset.
Normalde late'de olsa ocak söndürür o vurdu.
Gel bana.
Şu turtle boş zaten. Ama ulti atabilirdin ya sanki. Alucard vardı. Aha.
Yıldızlar yolumu aydınlattı. Ama aynı zamanda galaktik yankı.
Ya. Çok hızlı saçma çar ya.
Sonunla yüzle. Gel bana.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam.
Geldiğin yeri
Kitabı aldık artık manasal sıkıntı çekmeyiz de bir şey diyeceğim.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Benim elime ne oldu abi ya? Farklı bir yerde oynuyorum diye herhalde.
gel bana.
Vallahi bir gariplik var yani. Bu ben değilim. Kesinlikle bu ben değilim çünkü benim oyun başı zaten bir kere bir dakika.
Yıldızlara dua etme.
Bir dakika.
Çünkü onların bir merhameti yok.
<clears throat> Saber ADC'den çıkmıyor ya bu arada. Yoksa
Yan benim için.
piresi mi?
Erodişya'da yıldızlara bakarsan
Seri katil.
Bir dakika. Bunun görüşünü ben
asla yalnız kalmazsın. Dışarıdan parlak ama içeriden karanlık.
Geri çekil.
Cecilion gördün değil mi kanka? Vallahi vurur kafana ha.
Gel bana.
Kes onu. Pusucu seni. Seni hain pusucu seni.
Yıldız yağmuru. Mavi ve sonsuzluk beni yıktı ve
Oh. Bir an dedim ki Irmak'a doğru gidiyorum galiba.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Irmak'a doğru gidiyorduk az daha.
Kaderin yolu yıldızlarda değil, ayaklarımızın altında.
Aha.
Geri çekil.
Yıldız yağmuru.
Aha.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen Saber çok büyük bir eşeksin ya.
Seri katil.
Vurdum bir daha. Sen çok büyük bir eşek.
Kaderim altının içinde.
Bir dakika. Martis sen benim alanımdan çıkarmasa.
Yıldızlar. Gel bana.
Kuleniz yıkıldı.
Öl bakayım.
Kana susamış.
Misillemesini bekledim yoksa hasar vuramazdım. <clears throat>
Yıldız yağmuru.
Bir dakika. Şöyle ufak ufak.
Kuleniz saldırı altında.
Ufak ufak çıkalım kanka buradan. Aha. Çok güzel.
Düşman katledildi. Koridorları temizle.
Yürü lan.
Geri çekil.
Yıldız yağmuru.
Lord'a saldır. Tamam.
Çık kanka.
Yıldızın kararıyor.
Kana susamış.
Aha. Martis var ya.
2'de 2. 3'te 3.
Ya.
Takım.
Zekice.
<laughs> Vurdum ama.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Herkes kendi yolunu kendi çizer bu hayatta.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Aç kuleyi.
Benim evim o yıldızlarla birlikte çoktan kayboldu.
Takımın bir kule yıktı.
Gel bana.
Güzel güzel.
Yıldız yağmuru.
Beni bekle.
Güzel.
Yıldız yağmuru.
Küçük bir headshot.
Yan benim için.
Dürtelim. <clears throat> Kanka o üstteki farmı gördüm bu arada ya.
Gel bana.
Ben de gördüm yani. Hani. Ama sadece birinden mi nasiplendim?
Takım arkadaşın katledildi.
Gel bana.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Lan onu ben alıyordum. Oğlum. Heh, tamam.
Düşman katledildi.
Yıldız zincirleri.
2'de 2.
Tamam. Asistimi alayım. Şöyle bir bakalım oralara.
Yıldızlara dua etme. Çünkü onların bir merhameti yok. Gel bana.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam.
Lord'a saldır. Takımın bir kule yıktı.
Şunu kessek ya bana.
Herkes kendi yolunu kendi çizer bu hayatta.
Tamam.
Mavi bir sonsuzluk beni yuttu ve benimle bir oldu.
Lan nasıl aradan geçiyor ya?
Galaktik yankı. Gel bana.
Düşman katledildi. Lord'a saldır.
Sonunla yüzleş. Yan benim için.
Birader. Vatan. O ucube misin ya? Aha bir dakika.
Teşekkürler.
Kaderin yolu yıldızlarda değil.
Takım arkadaşın katledildi.
Ayaklarım yan benim için.
Takımın lordu katletti.
Dışarıdan parlak ama içeriden karanlık.
Toplan.
Oy.
Yıldızlar seni korumadı, değil mi? Benim evim o yıldızlarla birlikte çoktan kayboldu.
Yedik vallahi. Bir dakika. Tamam.
Takımın bir kule yıktı. Susamış.
Gel bana.
2'de 2.
Kaderim avcum yan benim için.
Takım arkadaşın katledildi. 3'te 3.
Tertemiz.
Yıldız yağmuru.
Kıl çeker gibi hatta öyle söyleyeyim.
Takımın bir kule yıktı.
Yan benim için.
Vatan ne yapsın ki? <clears throat>
Takım arkadaşın katledildi.
Yıldız yağmuru.
Acayip basarım var şu an.
Yıldız zincirleri.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel bir yavaşlattım bu arada.
Toplan.
Gel bana. Yan benim için.
Of.
Yıldızın kararıyor.
Buraya kadar.
Yıldızları hisset.
Düşman katledildi.
Yan benim için.
Çok güzel vurdum ama devam edebilecek.
Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Gel bana.
Aferin.
Yıldız yağmuru.
Oy. Martis'in hiç sesi çıkmıyor bak. Hadi geri.
Galaktik yankı.
Geri bas.
Gel bana. Yıldız yağmuru.
Seri katil.
Geri bas.
Yıldız yağmuru.
Geri bas. Gel sen bana gel. Sen gitme.
Gel bana.
Geri çekil.
Erebiş ya da yıldızlara bakarsan asla yalnız kalmazsın.
Kanka sen öldün bir tık ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Yıldız zincirleri.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Oğlum hasar yemiyor bu ya. Eyvah.
Kaderin hediyesi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yıldız yağmuru.
Güzel. Nacizane. Bak o gazı aldı. Ah lan dayı. Bir dakika beni sal.
Galaktik yankı.
Takımın lordu katletti.
Yıldız yağmuru.
Kana susamış.
Yan benim için.
Neyse tamam. Buraya kadar her şey yolunda şu anda. Saber aşağı taraflarda bir yerde pusuyor olabilir. Diyecektim ki görüş verdi. Güzel.
Yıldız zincirleri.
Kuleniz saldırı altında katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Zaten aşağıdan yarıyor ha.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bitti. Bye bye. Tertemiz ya. Çiçek gibi oynadık vallahi. İlk başlarda biraz fail olduk falan.
Zafer!
<laughs> Oraları görmezden gelin arkadaşlar. Böyle şeyler olur. Yorgunum. Bak saat gece şu an 12. İşten 7'de çıkıyorum akşam. Sabah 8'de kalkıyorum, işe gidiyorum. Biraz yorgun oluyorum oynarken tabii ki. Dikkatim dağınıyor, odaklanamıyorum. Bir de günde çok fazla oynayamıyorum. 3-5 maç falan atabiliyorum. Bundan kaynaklı. Durum böyle. Anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum zaten. Herkese selam, videoya hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Her şey yolundadır. Bugün Valentina oynayacağım. Mid koridorundayım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Karşımda midde Kagura var. Karşı tarafta iki tane AP.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
İkisinin hasarı güzel.
Minyonlar doldu.
Minik minik baratsımıza yardım edelim. <laughs> Birazdan kocaman olacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi küçücük yani. Kesme şimdi.
Hala iyiye ve kötüye inanan aptallar mı var?
Şimdi kes ki bölmeyeyim o minik exp'ini. Vur Kagura. Vur bakalım. Aslan parçası. 7 MS var gibi görünüyor ama aşırı delay var.
Yalnızca sadık kişiler merhamete layıktır.
Vuracaksın değil mi bana bir tur daha? Evet.
Vuramadın ki. Vuramadın ki.
İlk kan.
Tamam, F'ini aldık. Makul. Aa, ne yapıyor bu? Aha. Çok güzelsin be. Bunu al kanka sen.
Karşımda durmaya kim cesaret edebilir ki?
Ne yapıyoruz? Diyeceğim sen buraya döndün. Sen aşağı indin. Dur bakayım buraya bir şey yaparız diyeceğim de. Çok güzel satıyorsun Kagura. Buna devam ederiz. Çok güzelsiniz. Muazzam. Yukarıda Hayan'ın canı halüs mü?
Onu hala hissedebiliyorum. Sıcaklığını, kalp atışını, her şeyini.
Şey değil mi? Benim mana mort. O yüzden
Takım arkadaşın katledildi.
neyse dur şöyle yapalım. Gözü korksun.
Saldır.
Mana yok kanka ya.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Bir şöyle yapalım. Ya da dur ya. Ben burada ultiyle her türlü iş yaparım. Üçsün ki daha.
Kitabımda kaybetmeye yer yok.
Takımın kaplumbağayı katledildi.
Bu arada bir şey değil mi?
Başarı kıskançlığı, kıskançlık da ihaneti besler.
Tutsam içkillendim ya.
Geri çekil.
Sonuçları ne olursa olsun istediğimi alacağım.
Bir şey yapamazlar diye de. Buraya itip base'e gitsem
Buraya kadar.
çok doğru bir tercih olacak gibi.
Bu ailede hepimiz lanetliyiz, hepimiz.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Manayı full diyelim, keyfimize bakalım. Kim düştü? Barat düştü. Hiç hoş değil.
Huxley hanesine şan ve şöhret getirdim ve bunu geri alabilirim.
Benim asla geriye düşmemem lazım. Ben geriye düştüğüm vakit
Işık tam karşımda. Bir kez daha.
sıkıntı. Saflaştır var karşıda. Çok mantıklı bir tercih bu arada. Şeyde. Aha. Yanlış yaptı o.
Düşman katledildi.
Tarih beni unutturamayacak.
<laughs> Aha, Kagura da orada bekliyor.
Geri çekil.
Düşman katledildi.
Tamam o ölür o ölür.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Nathan öldü.
Düşman katledildi.
Onu saldım. Haya'yı da azat ettik. Tertemiz.
Sevdiğim elbet bir gün uyanacak. Biliyorum.
Tertemiz flash'ım da duruyor daha. Şuradan biraz gold çekeyim ya. Böyle bir 100 gold falan. Bereket versin.
Onları kendi oyunlarıyla yenmek ne keyif verici ama. Ulti hazır değil.
Ulti gelse güzel olacak. Atlas'ın ultisini. Ha bir dakika.
Başarı kıskançlığı, kıskançlık
Toplan.
Burada güzel ekmekler var.
da ihaneti besler.
Anlaşıldı. Dedildi. 2'de 2.
<laughs>
Karşımda durmayı kim cesaret edebilir ki?
Saldır. Düşman katledildi. Tamam.
E. Gir. Gir.
Hala iyiye geleceğe inanan aptallar mı var?
Neyse.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Güzel. Kagura beni nerede bekliyorsun? Bekliyorsan bekleme. Dodge'layacağım çünkü. Heh.
Sevdiğim elbet bir gün uyanacak.
Aşağı gideyim mi?
Biliyorum.
Atlas'ın ultisini alayım. Atlas'cığım geliyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Neredesin?
Acıyı çeken kim o?
<laughs> Yallah. Baba ben kaçar. Baba beni atma ultiyle ya.
Katledildin. Düşman katledildi.
Benim peşime verdin yani.
Sevgilim.
Seri katil.
Aha tuttu duvara. Çok güzel. Tuttu. Tutmadı.
Buraya kadar.
Tutmadı. Ben benim üzerime gelmez diye oynamadım. Kaçmadım bu arada. Kaçardım yoksa oradan.
Onu hala hissedebiliyorum. Sıcaklığını, kalp atışını, her şeyini.
Ama meğer oynadı. Atlas neredesin? Atlas. Aşağı gitmiş yine ya. Kanka sen buraya niye giriyorsun ki?
Geliyorum. Tarih beni unutturamayacak.
Bu çocuğun şemsiyesi de sürekli
Takım arkadaşın katledildi.
yok.
Yalnızca sadık kişiler merhamete layıktır.
Kuleniz yıkıldı.
Melisa'yı aşağıda parçaladılar galiba.
Tamam. Kaplumbağayı katletti.
<clears throat> He. Kim için ulti attın? Tam olarak.
Onları kendi oyunlarıyla yenmek ne keyifli.
Tamam. Atlas'cığım. Senin değil, benim kardeşim. <laughs> Sen ne yedin de yalanıyorsun lan Jesse? Benim kedi bir şeyler yemiş, yalanıyor belli yani.
Kitabımda kaybetmeye yer yok.
Bir şey yemiş bu.
Ulti hazır değil. Takımın bir kule yıktı.
Haya kardeş.
Işık tam karşımda. Bir kez daha.
Çok vurdun kanka ya. Atlas'ın ultisini alayım da geleyim dur.
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Hadi geçsene şuradan. Tamam.
Kuleniz saldırı altında.
<laughs>
Düşman katledildi.
Hay Allah'ım çıldıracağım şimdi ya.
Geri çekil.
Paxley hanesine şan ve şöhret getirdim.
Bit artık item.
Ve bunu geri alabilirim.
Bu arada keyifler nasıl yav? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yani dert dinlenir kardeşim bu arada.
Bu alemde hepimiz lanetliyiz.
İtinayla dert dinliyorum Discord'da.
Hepimiz.
Tamam kanka.
Lord'u indirelim.
Sen döversin falan şimdi beni. Çok yaklaşma bana.
Takım arkadaşın katledildi.
Aa,
Düşman katledildi.
bir dakika. Bir dakika. Yo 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 yo.
Paxley hanesine şan ve şöhret getirdim.
Uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur.
Ve bunu geri alabilirim.
Ya dur. <laughs> Haya nerede?
Düşman katledildi.
Ben kulemi de bırakmam yani. Söyleyeyim. İki kişi beni öldüreceğim diye sattınız he.
Takım arkadaşın katledildi.
Acıyı çeken kim oldu? İhanete uğrayan mı, ihanet eden mi?
Melisa öldü. Çok yakalanıyor. Biraz dikkat etse aslında. Kanka sen de farmlara böyle gondikliyorsun çaktırmadan, farkındayım.
Işık tam karşımda. Bir kez daha.
Bu da.
Takımın bir kule yıktı.
Salın oğlum. Baba hasar burada. Şak diye geçtik bu çalıya bir anda.
Kitabımda kaybetmeye yer yok.
Yetişir miyiz?
Düşman seri katile bağladı.
Atlas'ın.
Arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Yok.
Onu hala hissedebiliyorum. Sıcaklığını, kalp atışını, her şeyini.
Düşman katledildi. Lord'a saldır.
Güzel. Bana niye geldi bilmiyorum ama kudurdu herhalde.
Lord'a saldır.
Sonuçları ne olursa olsun istediğimi alacağım.
Vur kanka. Sen de bunu bana salmazsın değil mi zaten?
Başarı kıskançlığı, kıskançlık da
Salma kanka. Teşekkürler ya.
Teşekkürler.
ihaneti besler. Onları kendi oyunlarıyla yenmek ne keyif verici ama.
Bunu versene bana. Şu an çok büyü direnci, büyü nüfuzuna ihtiyacım yok.
Savaş büyüsü beklemedi.
İnceli bekletiyorum.
Yalnızca sadık kişiler merhamete layık.
Düşman katledildi.
Birader.
Katledildin.
İrland, sevgilim.
Lord alınıyor. Sizin burada ne işiniz var? <laughs> Şapşal ya.
Takımın lordu katletti.
Maşa gerçekten aşırı yetenek isteyen bir şampiyon bu. <laughs> İroni bu arada tamamen.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kanka sen ne yapıyorsun? Vur ona bir tane daha. Vur vur bir tane daha. Vur.
Düşman katledildi.
Heh.
Düşman seri katile bağladı.
Baksana abi dana gibi çar ya. Aşırı fazla vuruyor. Bu hasarın düşürülmesi lazım. Acil. Acil hocam.
Takımın bir kule yıktı.
Bu ailede hepimiz lanetliyiz. Hepimiz.
Nereye?
Buraya kadar.
Nereye tam olarak?
Seri katil.
Karşımda durmaya kim cesaret edebilir ki?
Toplan. Anlaşıldı.
Kes bunu.
Takımın bir kule yıktı.
Nice.
Tarih beni unutturur.
Atlas ver ultini. Atlas efendi.
Sevdiğim elbette yenilenecek. Biliyorum.
Düşman katledildi.
Yatın lan aşağı.
Katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Aa, böyle oynanır işte.
Takımın bir kule yıktı.
Atlas böyle oynanıyor hacı. <laughs> Ay ay çok iyiydi ya. Ay ay.
Zafer!
Tertemiz. Sondaki ulti efsane. Video buraya kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.